İki tekerlekli bir araçtan otomobil olur mu? Cevabınız hayır ise yanıldınız. Çünkü 55 yıl önce iki tekerli bir otomobil geliştirildi. Peki bu araç nasıl devrilmeden dengede ilerleyebilir? Bakalım. 1967 yılında ünlü otomobil tasarımcısı Tom Summerson ve jiroskop uzmanı birlikte geleceğin teknolojisi olabileceğini düşündükleri iki tekerli bir otomobil geliştirirler. Aracın dengede kalmasını kaputun altına yerleştirilen jiroskop sağlar. 120 kilogramlık jiroskopun içinde dakikada 3000 kez dönen bir volan bulunur. Aracın arkasında bulunan motora bağlı hidrolik pompa bu volanı döndürür. Bu çok hızlı dönen volan bir merkez kaç kuvveti oluşturur. Bu merkez kaç kuvveti yer çekimine karşı koyar. Tıpkı dönen bir tekerin yer çekimine karşı koyarak aşağı düşmemesi gibi. Jiroskopa bağlı bir kol ise jiroskopu döndürür. Jiroskop aracı dengede tutmak için aracın hareketine ters yönde döner. Aracı bir insan durmadan sallasa dahi devrilmez. Ancak 1970'te şirket iflas edince tüm zamanların en farklı otomobili olan Gyro-X projesi rafa kaldırılır.